Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar, iyi bayramlar diliyorum. Umarım bayramınız çok iyi geçer. Umarım bayramınız güzel geçer. iki bin yirmi bir tayfa için resmen başlıyoruz artık sevgili arkadaşlarım. Bu sene sizlerle ne yapacağız? Hangi çalışmalarımız olacak? Soru çözümleri olacak mı? Konu anlatımları olacak mı? Netlerimiz artacak mı? Hepsini birazdan sizlerle konuşacağız. Ve bununla beraber bakalım iki bin yirmi bir tayfanın hangi konularda eksiği var? Bunun için bana yorum yapmanız gerekir. Ben size göre hareket edip soru hazırlayacağım sevgili arkadaşlarım. Hazır mıyız? Bakalım bu sene neler yapacağız? Şimdi sevgili arkadaşlarım, İlk önce ne yapacağız? İlk önce geçen sene Ö S Y M hangi konulardan soru sordu, onunla ilgili bir paylaşım olacak. iki bin yirmi T Y T A Y T soru dağılımını sizler için paylaşacağım. Sonraki süreçlerde ne yapacağız? Kaynak önerileri. Öğrencilerim her zaman bunu benden ister. Hocam hangi kaynakları önerirsiniz? Hem T Y T hem A Y T'de sizler için kaynak önerileri yapacağım. Ben de kitapları bekliyorum. Sizin gibiyim. Kitaplar geldiği gibi sizlere önereceğim sevgili arkadaşlarım. En çok yaptığımız konuya geliyoruz. T Y T A Y T soru çözümü. T Y T'yi en çok sayısal bölümü için yapacağım sevgili arkadaşlarım, ama A Y T üzerinde daha fazla duracağım konulardan biri olacak. Çünkü A Y T bizim için çok önemlidir. Özellikle bu sene biliyorsunuz ki sıralamalar oldukça düşmüştü. Her soru bizim için altın değerindeydi. Değil mi? Bir diğeri seri denemeler. Hem T Y T hem A Y T'de seri denemeler olacak. Peki seri denemeler nasıl olacak? Tabii ki farklı kaynaklardan olacak sevgili arkadaşlarım. Farklı kaynaklardan olacak ve bu denemeler bazen Türkiye geneli denemeler olacak, bazen kurum denemesi olacak, bazen de farklı denemeler olacak. Geçen seneye nazaran aynı olacak. Bazı arkadaşlar inanmıyor olabilir. Bu adam bunları nasıl yapacak? Bu adamın ee, süresi var mı? Zamanı var mı? Oynatma listesinde hepsi var sevgili arkadaşlarım. Hepsi, hepsini görebilirsiniz. A Y T denemeleri var. T Y T denemeleri var. Kampımız var. Heh. Özellikle konu, e, e, değineceğim en önemli konu. Sevgili arkadaşlarım, benden önce bir şey yapmanızı istiyorum. Yani benden önce hareket etmenizi istiyorum. Oynatma listesinde kamp ve son tekrarları mutlaka ama mutlaka bitirmenizi istiyorum. Özellikle şiddetle tavsiye ettiğim son tekrarlardır. Çünkü son tekrarlar sizin netlerinizi iyice arttıracak. Yani temeliniz yoksa bile son tekrarlardan hareket ederek her şeyi yapabilirsiniz. Peki son tekrarlar T Y T mi A Y T mi diye soracak olursanız eğer, hem T Y T hem A Y T'dir. Kamp için de aynı şeyleri söylemek mümkündür sevgili arkadaşlarım. Anladık değil mi?
Son tekrarlar ve kamp oynatma listesinde mevcuttur. Ben daha çok soru çözerim. Öğrencilerim beni sorularla tanırlar. Farklı kaynaklar, farklı seri denemelerden ben her zaman soru çözerim ve netlerinize net katarım. Şimdi kısa verimli çalışmalara değinecek olursak eğer, bunu biz sahurdan önce başlatmıştık. Baktım ki sahurda kısa verimli çalışmalar öğrencilerin e, hoşuna gitti. Öğrenciler kısa verimli çalışmaları çok sevdiler. Onlara katkı sağladı. Onları da yapacağız. Kısa verimli çalışmalar dediğimiz dört beş veya altı dakikalık çalışmalardır. E, bu çalışmalar da şey olacak sevgili arkadaşlarım. Farklı e, konulardan olacak. Örneğin Osmanlı tarihinden dört öğretici soru gibi veyahut İslamiyet öncesi Türk devletlerinden üç öğretici soru gibi. Bir diğerine baktığımızda önemli konulardan bol soru çözüm. Az önce dedim ya, yorum yapmanız yeterlidir diye. Yapacaksınız yorumları. Hangi konularda takılıyorsanız, hangileri sizin için önemliyse ben sizler için hareket edeceğim sevgili arkadaşlarım. Ve bununla beraber en baştan soru çözüm kampını başlatacağım. T Y T'den başlayacağız. T Y T'yi bitirdikten sonra A Y T'ye geçeceğiz. Bunları bitirdikten sonra ne yapacağız sevgili arkadaşlarım? Bunları bitirdikten sonra seri denemelerimiz başlayacak. Sevgili arkadaşlarım, günde üç dört video da gelebilir. Günde beş altı paylaşım da gelebilir. Hiç belli olmaz bu. Bazen de bir iki paylaşım gelecek. Buna alışmanız lazım. Sözümüzün arkasındayız. iki bin yirmi tayfaya gidin, neler yaptığımızı size söylesinler sevgili arkadaşlarım. Bunların sonucunda ne mi olacak? Bunların sonucunda halay çekeceğiz. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Sonuç ne olacak? Netlerimiz artacak ve halay başı çekeceğiz. Sizlerle bu sene bunları yapacağız. Kafanıza takılan herhangi bir soru, bir şey olursa siz yorumda belirtin. Ben size geri dönüş yapacağım. Tekrardan Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. En yakın zamanda başlayacağız sevgili arkadaşlarım. Soru dağılımından başlayacağız. Kaynak önerileri sunacağım. Kampımızı başlatıp soru çözümlerine geçeceğiz. Dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, son tekrar ve kampı unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.